Edeceksin diyor sana. Ya eyyühellezine amenu. Dün zikrettim ama sadece hatırlatmak için, konuyla alakalı olduğu için. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi, buyur ey Allah'ım, emret ya Rabbi. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Yapmış olduğunuz iyilikleriniz, sadakalarınız, zekatlarınız, hayır-ı hasenatlarınızı başa kalkarak, eziyet ederek sakın onları iptal etmeyin, geçersiz kılmayın Allah diyor. Öyle ya bazıları. Ben sana yardım ettim. Biz sana yardım etmedik mi? Keşke etmeseydin. Allah sana diyor ki la tubtilu. Zaten niyetin ihlaslı değilse hiçbir şey alamazsın. La tubtilu Allah diyor. Bir adam bir gence burs veriyor, akrabası, babasıyla tartışmış. Arıyor, yeğen babana haddini bildir. Bak sana harçlık göndermez iken ben sana burs veriyordum diyor kendisine. Maşallah, maşallah. Keşke vermeseydi. La tubtilu sadakatikum. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Başa kalkarak, eziyet ederek, minnet ederek sakın amellerinizi ihbat etmeyin diyen Allah'tır. Allah'tır. Yarın kıyamet gününde gittiğin zaman ya Rabbi ben şu kadar iyilik yaptım göremiyorum ya Rabbi. Ya ama hepsi gitti. Gitti. İşte bu duruma düşmemek için sakın böyle olmayın Allah diyor. Kafirler de mallarını infak ediyorlar değil mi? İşte yardım ediyorlar, tırlarla, yemekler, çadırlar, şu bu. Allah hiçbirini kabul etmiyor. Niçin? İman etmediklerinden dolayı. Ama siz iman etmiş olduğunuz halde böyle yaparsanız aynı onlar sınıfına girmiş olursunuz. Benzetme var. Dikkat edin, Allah Tebareke ve Teala bizlere söylüyor. Çünkü dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ. Kime diyor? Müminlere, Müslümanlara, ben müminim diyenlere. Soruyorsun, Müslüman mısın? Tabii. Zekat parası olduğu halde vermiyor. Ya namaz kılmıyor. Oruç tutmuyor. Ama la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
La ilahe illallah. Ne kadar bu iman ona orada fayda verecek? وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ Ey müminler, ey hakkıyla la ilahe illallah diyenler. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ. İnfak yoluyla ister yani sadakalarınızı adak yoluyla olsun, ister infak yoluyla olsun, herhangi bir iyilik yaptıysanız diyor, فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ. Muhakkak ki şunu bilin ki Allah bunu bilendir, biliyordur. Çünkü وَهُوَ بِكُلِّ şeyin alim Allah diyor. Ama şimdi zenginlerin çoğu infak etmiyor. Vallahi kardeşlerim, infak etmeyen zengin, yani zekatını vermeyenler fakirin hakkını gasp ediyor. Çünkü o mal fakirin hakkı, senin hakkın değil. Sen hırsızsın. Malınla hırsızsın sen. Seni zenginliğiyle imtihan ediyor, o da fakirliğiyle imtihan ediyor. Seni zengin kıldı, fakiri gözetmek için. Ama gel gelelim. La ilahe illallah. La ilahe illallah.